Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ben gizemli aşama oldum. Arkadaşlar şimdi onun ödüllerini açacağım. Arkadaşlar önce buradan alalım. Ödülümüzü destansı oldu. 150 kredi fena değil arkadaşlar, iyi. Arkadaşlar buralarda çok fazla ödül var. Bakın toplam arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'e kadar ödülümüz var. 11 tane ödülümüz var. Haydi ilk baştan açalım arkadaşlar. Açıyorum hepsini. Arkadaşlar yeni kostümümüzü de aldık. Yükseltildi kostüm. Hadi bakalım.
Time to play hide and pounce.
Pardon lan, denemeyeceğiz arkadaşlar.
Time to hunt.
Aldık mı kostümü? Aldık artık. Arkadaşlar bence şimdi buradaki gizemliyi de açalım. Allah'ım inşallah içinden karakter çıkar. Amin. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Hayat şaşırtır hep zaten. Bir elmas. Bok gibi.
Epic.
Destansıdan da var. 5 elmas iyi. Ya senden güzel bir şey çıkmasını beklerim aga. Arkadaşlar bok gibi gidiyor bu arada. Arkadaşlar video 1 dakika mı ne sürdü? Arkadaşlar şimdi bu ödüllerimizi aldık mı? Aldık. Şimdi arkadaşlar ben bir de Gigi'yi açıyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bence şimdi arkadaşlar bu anda arkadaşlar bu videodan sonra yani 2026 bitmeden hızlıca 40 abone olmaya çalışalım arkadaşlar. Lütfen abone olun, like da atın. Arkadaşlar bir dahaki seferde like atarsınız, abone olursunuz ve burada ne yapacağımızı değil mi? 36.000 kupa olacağım arkadaşlar. Gerçekten Allah çarpsın 36.000 kupa olacağım. Arkadaşlar neyse videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.